Bizim Çerkezköy, Veliköy'de satışı devam etmekte olan projemizden, evet, evet, ondan biraz bahsedelim.
Evet, başka bir projemiz daha vardı. Tabii.
Geçen hafta dediğim gibi uğurlu geldiniz. 3 tane sattık.
Sattınız mı?
İnşallah, inşallah.
Ben de şimdi diyecektim ki Uğur geldi ama kaç tane sattınız?
Sizin bu programınızla beraber daha da kalabalık olacağız. Ekranları başlarında bizleri izleyip de orada hastane var mı, işte sağlık ocağı var mı, okul var mı gibi diyen seyircilerimiz için bu hafta gittik, çekim yaptık. Oradaki 200 yataklı devlet hastanesini, onun yanı sıra işte havalimanı projesini, yani birçok yatırımları orada yerinde tespit ederek gösterdik.
Hı hı. Yerimiz neredeydi? Tekrar onu sormak istiyorum.
Yerimiz Çerkezköy Veliköy'de.
Bilmeyenler ve ekranını yeni açanlar için.
Evet. Evet, Çerkezköy Veliköy'de.
Yerimiz Çerkezköy ve Veliköy'de 1+1 89 bin değil mi?
Evet.
20 bin TL peşinat ile 2+1'lerimiz 159 bin TL, 3+1'lerimiz,
169 bin lira.
4+1'imiz var mı?
Evet, 4 artı birimiz de var. Onlar da 219 bin lira.
Yani bu 1+1, 2+1, 3+1 ve 4+1'e 20 bin TL peşinat ile her şekilde müşterilerimiz girebiliyor.
Evet, doğrudur.
%0 faiz ve 30 ay vade. O aşağıda görüyoruz onu.
Doğrudur. Doğrudur.
Herkes görüyor benimle beraber.
Doğrudur.
Muhakkak ekranı başındakiler diyordur ki evet 20 bin TL ben peşin verdim. Atıyorum 2+1 benim bütçeme uygun ya da 3+1 veya 4+1.
Evet. Evet.
0 faiz ve 30 ay vade. Bunu bize bir açıklar mısınız?
30 ay sizin diliniz sürçtü. Bu vadeyi 36'ya çıkartıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta 3 tane satış yaptığım için kendi adıma bu 30 ay vade benim programımı izleyenler, arayanlar Gizem Kara Show'da izledik, gördük denilmesi direkt 30 ay vadeyi 6 ay daha arttırıyor, 36 ay vade.
36'ya çıkıyorum. Evet. Evet. Doğrudur. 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 İzleyicilerimiz bize şunları soruyor. Bu evleri maket üzerinden sattığımızı zannediyorlarmış. Çok arayan izleyicilerimiz var. Bizim dairelerimizin bitmiş ve inşaatı devam eden dairelerimiz de şimdi yeni görüntüler geldi.
Evet.
Bu evleri 4-5 ay sonra teslim edeceğiz. Şu anda 60 kişi tüm hızıyla gece gündüz çalışıyor.
Şunlar da devam eden daireler.
Evet, evet devam edenler evet devam ediyor ve site 360 daireden, evet, içerisinde özellikler yüzme havuzu, cami, açık yüzme havuzu, camisi, marketi, eczanesi, tabii kafesi, evet, 1500 kişilik cami var içerisinde.
Şu an devam ediyor. Site mi burası? İçerisindeki özellikler açık kapalı, açık yüzme havuzumuz. İçinde. İçinde cami var. Öyle mi?
Evet, evet.
Peki toplamda kaç daire var? Yani kaç aile?
520 daire var toplamda.
O çok müthiş, çok büyük, çok büyük.
Evet, 520 daire var. Dediğim gibi bu maket değil, elle tutulur, gözle görülür bir yer.
Zaten gitmek isteyenler arayacaklar.
Evet, evet.
Bizi aşağıda geçen 2 tane numaramız var.
Arayacaklar. Ücretsiz servislerimiz var İstanbul'un her bölgesinden.
Aracı olmayanlar İstanbul'un her yerinden servis var değil mi?
Evet. Evet, serviste gelip bizden dairelerini alabilirler.
Müthiş.
Enteresan bir şey daha söyleyeyim. Orada ünlü bir fabrika, yani herkesçe bilinen bir fabrika 600 kişi almak için İstanbul'dan 3000 kişi müracaat ediyor. İstanbul'da. Dolayısıyla İstanbul'da artık çalışacak fabrika kalmadı. Ben hep bunu anlatmaya çalışıyorum.
Kalmadı. Kalmadı.
Aslında onlar 600 kişilik yere 3000 kişi müracaat ederken zannediyorlar ki sadece bu fabrika 600 kişi alacak zannediyor. Halbuki oradaki fabrikaların tüm işçi arıyor.
Hepsi işçi arıyor.
Evet, işçi arıyor. Tabii İstanbul'dakilerin bundan haberleri yok.
Hepsi işçi arıyor.
Onlar tabii çok göz önünde olan bir marka olduğu için, basında da devamlı yer aldığı için onlar sadece oradan biliyorlar.
Şimdi şöyle kısa bir şey söyleyeceğim ben beni sevenlere, benim izleyicilerime. Şimdi yatırım, bu tarz yerlere yatırım çok önemli.
Evet. Evet.
Toprağa yatırım, eve yatırım çok önemli. Eğer ki imkanınız varsa gerçekten köşeye attığınız, yastık altı yaptığınız veya beklettiğiniz, yarın öbür gün için sakladığınız bir paranız varsa bence paranızı cebinize almayın ilk etapta. Gelin, bakın, muhakkak ki hoşunuza gidecektir. Sonra koşa koşa eve gidip parayı alıp kesinlikle yatırım yapacağınızdan eminim.
Doğru.
Çünkü site içerisinde marketi, kafeteryası, camisi, havuzu, site içerisindeki zaten güvenliği, her şeyi muhakkak ki sormadan söylüyorum.
Evet. Evet.
Bu kadar büyük oluşumun içerisinde bunların olmaması zaten hani çok ayrı olur. Hani abest olur.
Evet. Evet.
Ben olsam ben de bugün bir sitede oturuyorum. Muhakkak ki kapıcımın gelip çöplerimi alması hoşuma gidiyor.
Evet.
Tabii ki de bir sıcak bunaldığım zaman aşağı bir çardağa inmek veya misafirlerimi çardakta ağırlamak hoşuma gidiyor. Bunlar gerçekten artık eskiden bu yapılaşma bitti. Yani bu tek düz yapılaşma artık bitti.
Evet.
Her kolaylık sitenin içerisinde ayağınızın altında olacak ve AYAROĞLU İnşaat KRT Yapı güvencesiyle de ben kendi adıma zaten söylüyorum. Altta yazan numaraları arayın, gidin bakın. Ben o kadar söylüyorum kendi adıma.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle görmeleri lazım.
Evet. İnsanların
Kesinlikle.
nefes alacakları yerler gerçekten daraldı.
Öyle.
Artık biz buranın 32 dönüm arazinin yaklaşık %80'ini yeşil alana ayırdık. Artık mahalle aralarında oturmak gerçekten sıkıcı olmaya başladı.
Sıkıcı.
Evet, çoluğun çocuğun oynayacağı bir yer yok.
Çünkü ara sokaklardan arabalar sanki ara sokakta gitmiyormuş gibi, otobanda gidiyormuş gibi hızlı çıkıyor.
Evet, evet. Evet, çok doğru.
Ben bugün yeğenlerimi bile sokağa indiremiyorum ama sitede oturduğum için sitede Luna Parkı var, ufak oyun yerleri var çocukların. Gözümü kapatıp aşağı gönderebiliyorum.
Evet, biz orada herkese kart vereceğiz site sakinlerine. Yani elini kolunu sallayan içeri giremeyecek.
Hı hı. Kesinlikle.
Güvenlik böyle Bir misafiri tanıtıp tanımadıklarını soracaklar. Ondan sonra içeri alacaklar. Yani dolayısıyla havuz falan dolduğu için herkes tatil yapar gibi işte çalışacaklar. Bu da tabii çok önemli. Bir de hepimizin pişmanlıklarından bir tanesi de hep İstanbul'a geldiklerinde şunu derler ya da herhangi bir semtte, işte ben 10 sene önce, 5 sene önce buraya geldim. Daireler çok ucuzdu, arsalar çok ucuzdu. İşte bana verdiler, almadım. Burası için de aynen bunu söyleyecekler. Bence bu fırsatı kaçırmasınlar.
Kesinlikle, ben kesinlikle aynı şeyi bir kere daha söyledim. İstanbul'un içerisi artık doldu. Ne taraftan alabiliriz? Bu bölgelerden alalım ki yarın öbür gün orası da dolacak. Şimdi şu fiyatı yarın öbür gün bir sene sonra
Bak, evet, şu devlet hastanesi, bakın 200 yataklı devlet hastanesi şu anda ekranlarda görünüyor. 200 dehşet, çok dehşet.
Ne kadar mesafesi var?
Bizim aramızda 2 kilometre şu hastaneye bakın, yani gerçekten yani İstanbul'daki büyük hastanelere rekabet edebilecek bir hastane.
Çok yakın. Evet.
Gerçekten şurada görüyorsunuz dehşet bir şey.
Çerkezköy 200 yataklı devlet hastanesi.
Evet. Evet, evet, evet.
İnternetten de bakabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, evet, bakabilirler. Bu şu anda bu bizim işte son hallerine gelmeye başladı bu dairelerimiz.
Bakabilirsiniz. Evet, bayağı olmuş maşallah.
Önceki çekimlerle arasında bayağı bir fark var.
Evet.
Dolayısıyla yani burada hani hastane var mı, okul var mı diyenlere özellikle bu hafta özellikle bu görüntüleri almak istedik. Neden almak istedik? Hem insanlara maket olmadığını anlatmak için, hem orada işte devlet yatırımlarının olduğunu göstermek için. Hani izleyicilerimiz aradığında hastane var mı, postane var mı dediklerinde gerçekten ben üzülüyorum. Çünkü burası 200 bin nüfusu olan mega bir köy. Yani adı köy. Dolayısıyla birçok ilden de büyük bir köy. Yani bu soruları artık izleyicilerimizin sormamasını istiyorum. Çünkü bu akşam da özellikle söylüyorum. Orada aradıkları her şey var. Yani dolayısıyla orada ben acaba hastane bulabilir miyim, okul bulabilir miyim? 2 tane üniversite var orada ve şu anda da öğretime geçen yıl başladılar. Gayet de bizim bu siteyle alakalı da orada site olmadığı için bizim sitede oturmak istiyor. Biz zaten bitmiş dairelerimizden şu anda öğrencilere vermeye başladık. Öğrenciler de böyle güvenlikli sitelerde oturmak istiyorlar.
Kesinlikle yani ben de yani bugün kendi evladım olduğu için ben hani güvenemiyorum, sokaklara çıkartamıyoruz artık.
Evet.
Site olduğu yer güven.
Bir de 32 dönüm arazi burası.
Güven demek.
Sitenin etrafını bir tur dönseniz zaten aşağı yukarı 4-5 kilometre koşmuş gibi oluyorsunuz.
Zaten sporumu da yapmış oluyorum.
Evet, bisiklet parkurları falan olacak. 24 saat güvenliği olan bir site ve havası çok temiz. Yüksek bir yerde bizim orada yerimiz. Herkesin almasalar bile gerçekten bir de 20-30 bin lira peşinatlarla veriyoruz. Yani gerçekten yani çekirdek parası, yani bugün sigaralara verilen para, yani böyle şu şeye harcadıkları para, evet, evet, evet.
Kesinlikle. 20.000 TL peşinat veriyorsunuz. Bir de geçen hafta benim ilk programımda 3 tane daireyi sattırdığım için Bu hafta %0 faiz 30 ay vade değil 36 ay vade Gizem Kara Şov'u izledim.
36, evet. Evet, evet. Evet.
Onun için arıyorum. Teşekkür ediyorum. Aşağıda yazılan numara 0212 642 5 642 533 301 35 70 0541 301 35 70'i arıyorsunuz, çaldırıyorsunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Evet. Evet.
Biz size dönüyoruz. Çok teşekkür ediyorum Metin Bey.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.